Türk savunma sanayi askeri ihtiyaçları karşılamak amacıyla Göktürk Yenileme Keşif Gözetleme Uydu Sistemi Geliştirme Projesi'ni hayata geçirecek. Proje için Savunma Sanayi Başkanlığı ile Türk Havacılık ve Uzay Sanayi A Ş TUSAŞ arasında sözleşme imzalandı. Projeyle Göktürk bir uydu sisteminin görev ömrü tamamlandıktan sonra Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yüksek çözünürlüklü elektro-optik uydu görüntüsü ihtiyacının karşılanması amaçlanıyor. iki bin on altıda uzaya fırlatılan Göktürk bir uydusunun tasarım ömrü iki bin yirmi beşte dolacak. Bu uydunun ömrünü doldurmasının ardından aynı görevi üstlenmesi amacıyla TUSAŞ tarafından Göktürk Yenileme Gözlem Uydusu projesi yürütülecek. Uydunun tasarımında önemli mesafe alındı. TUSAŞ'ın ana yükleniciliğinde yürütülecek projede TÜBİTAK Uzay, TÜBİTAK BİLGEM, ASELSAN, CTECH, S D T firmaları da görev yapacak. Yaklaşık altı yılda yapımının tamamlanması hedeflenen uydunun en önemli özelliği, coğrafi kısıtlama olmaksızın dünya üzerinde herhangi bir bölgeden yüksek çözünürlüklü görüntü elde edilmesine imkan tanıması olacak. Göktürk Yenileme Keşif Gözetleme Uydusu, manevra kabiliyetiyle yüksek miktarda görüntü çekimine imkan verecek. Dünya üzerindeki herhangi bir alan üç günde bir görüntülenebilecek. Göktürk bir uydusu, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hedef istihbaratına yönelik ihtiyacını, coğrafi kısıtlama olmaksızın dünyanın her yerinden yüksek çözünürlüklü uydu görüntüsü ile karşılıyor. Göktürk bir uydusu, Hava Kuvvetleri Komutanlığı bünyesindeki Keşif Uydu Tabur Komutanlığı tarafından komuta ve kontrol ediliyor. Yenileme projesi kapsamında bir adet uydu, bir adet sabit yer istasyonu ve bir adet taşınabilir yer istasyonu ile ilgili sistem alt sistemler tedarik edilecek. Proje kapsamında birçok ekipman ve yazılımın yerli olarak geliştirilerek kullanılması hedefleniyor. Proje kapsamında ayrıca Türkiye'nin uzay teknolojisinin sunduğu imkanlardan daha fazla faydalanması, bu alandaki mevcut imkan, kabiliyet, insan kaynağı, altyapı, yeteneklerin kullanılması ve elde edilen kazanımların sürekliliğinin sağlanması planlanıyor.